Hadi bir söz söyle de aklım çıksın yerinden, vursun beni ta derinden, götürsün beni uzaklara, bıraksın beni yasaklara. Sınırımı koysun benim ki ben hakkı bilmeyen bir cahilim. Hem o sözün içinde aşk olsun, bağlasın beni kendine, yazsın beni, çizsin beni, uykularımı kaçırsın da gömsün beni yıldızlı yerlere. Beni öyle bir hale getirsin ki o sözün etkisinde kalıp çakılsın bedenim dikenli tellere. Göremez olsun gözlerim, tutamaz olsun ellerim, ondan başka bir yere gidemez olsun ayaklarım da tutulsun dizlerim. Aşkı ile kurusun dudaklarımı, adını sayıklamaktan sızlatsın kalbimi, cız yapsın ta derinlerden yaksın içimi. Öyle bir söz söyle ki bana, bütün varlığımı azıcık bir miktara ona satayım. Onunla yatıp onunla kalkayım. Hem bu sözün içinde gözyaşı da olsun. Ağlatsın beni kendine. Gözyaşlarım destek olsun alemdeki nehirlere. Pişmanlıktan günahlarım akıp gitsin peşlerine. Öyle bir söz söyle ki bana, bu söz Allah olsun. Nasihatim sana ve bana olsun.